Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, şefler. Şimdi e, prens alacağım ve bazılarını da böyle yorumlarda görmüştüm. Bari dedim böyle güzel bir içerik olsun. E, nasıl oldu ve nasıl geldi prens diye sorarsanız vallahi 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 bilmiyorum nasıl geldi diye. Ama ufak tefek teferruat bir şekilde size bir detay bir şey anlatayım. Şimdi prensi alacağım. Ben şöyle yapıyorum. Benim iki tane hesabım var. Bu fark ettiyseniz Green Shape ve diğer hesapta Yeşil Yol Clash'tı. İlk açtığım zaman da Yeşil Yol Clash'a Clash'a açmıştım ve onunla bunun arasında bir, bir, bir buçuk haftalık bir süren oynuyordu. İlk indirdiğim zaman da e, Store'dan indirmiştim. Google Store'dan ama Amerika Store'sundan indirmiştim. O zaman Türkiye, Avrupa'ya gelmemişti. Ben o zaman indirmiştim. O arada bir hafta veya on gün falan oynuyordu. on gün içinde Green Chef, hani e, Yeşil Yol Clash'ta o kadar çok büyük kartlar açılmadı. Ne, ne enteresan, o başlangıçlarda böyle hileli kart tabiri var ya, nasıl anlatayım? Onun aslında videosunu da çekmiştim. Olmazsa ilerleyen günlerde onun e, detayını anlatırım. Şimdi sevgili dostlar, bende kaç tane kart var? Dilerseniz o kartlara bakalım. İskeletler var bende. Mesela ilk açtığım zaman e, hesapta iskeletler gelmemişti. Ve bunda is-, seviye iskelet ordusu, yani ordu iskeleti geldi. Cadı geldi. E, Valkyrie, burada Valkyrie diye geçiyor. Normal Clash of Clans'ta Valkyrie olarak geçiyor. Devim de var. E, Mini Pekka'yı beğenmiyorum ve kullanmıyorum. Bu arada dikkat, balon da var. Dev iskelet var. X A'yı var. Ve dilerseniz buraya da bir tane prensi koyalım. Ben şimdi oraya prensi almadan önce şunu anlatmak istiyorum. Sevgili dostlar, ilk hesabımdaki askerlerin seviyesi bayağı yüksek. Yani nasıl diyeyim, altı, yedi, yedinci seviye, altıncı seviye, yedinci seviye. Bunlarda ise ki keza bunlarda gerçekten hiçbir seviyesini yükseltmedim. Şuradan bir bakalım. Kaç seviyedeymiş? İkinci seviye, dördüncü seviye, dördüncü seviye. Tamam mı? Bunlar bir, iki. Şimdi şöyle bakıyoruz. Hemen hemen bir, iki, bir, iki diye gidiyor. Çünkü ben altınları biriktiriyorum. Şuradan da bağış yapıyorum. E, bağış yaptığım zaman da altınlar birikiyor. Ha, ben şöyle de düşünmüştüm. Yani hani Clash of Clans'ta altın toplama, hani bağış yaparsan altın veriyor ya. İşte ben dedim başka bir klana gideyim, oraya da bağış yapayım, böyle bol bol bağış yapayım. Yok abi, öyle değil. Başka klana çık, şu klandan çıkıp başka bir klana geçsen bile sekiz saat cezalısın. Yani sekiz saat boyunca bağış yapamıyorsun. Onu da dipnot düşelim. Şimdi e, dilerseniz sevgili dostlar iki iki maç yapalım. Savaş tabirini kullanmak hoş değil. İki maç yapalım. İki maçta e, ilk başta şu e, prensi alalım. Prensi bak fark ettiyseniz buradan alıyorum ve taşı falan kullanmıyorum. Bazı arkadaşlar şunu yazdı. Abi senin o iksir eksi on beş iksir ne ayaksın diyen var. Onu da hemen cevaplayayım. Ee, sevgili dostlar, bunu ben e, geçen iki üç hafta önceden, yani Yeşil Yol kanalındayken e, birkaç hile yaptım. Hile de hani sayılmaz. Taş aldım. Taşı da geri iade ettim. Paramı verdiler. Taşı çekmemişlerdi. Ben de kullandım. Bakayım ne oluyor diye. Sadece seksen taş yapmıştım. E, taşı eksiye düşürdüler. Paramı da çekmiştim. Paramı da almadılar. Ama daha da bir kere yaptım. Hiç yapmadım. Yapmak da istemiyorum sevgili dostlar. Ama siz de tavsiyem ki yapmayın. Hoş değil. Yani farklı oluyor. Onu da söyleyeyim. Sevgili dostlar. Şimdi dilerseniz prensi alalım. Evet. Prensi aldık. Prensi aldıktan sonra e, prensin yerine ne koysak ki? Ben dilerseniz hava birimden yok. Hava birimini çıkarmayacağım. Hava birimi çıkarmazsak o zaman şöyle yapalım. Prensin yerine cadıyı çıkar. E, cadı ile prensi yer değiştireceğim. Şöyle yapalım. E, tam iyidir. Mesela bin dört yüz altınım var. Olsun kalsın altınlar. Ben bir tanesini e, telefonda oynadığım için bir tanesini tablette oynadım. Bir tanesini tablette askerleri geliştirdik. Burada da askerleri geliştirmedik. Yani kartların seviyesini yükseltmedik. Bunu bu şekilde söylesek daha iyidir. Ee, arkadaş devle geliyor. Büyük ihtimal kaybedecek. altıncı seviye köy binası mı derler? altıncı seviye ne denir? Ana bina mı denir? Bilmiyorum. Şimdi prensi şuradan atalım. Şunu şuradan atalım. Şimdi bekleyelim. üç. Hadi be oğlum. Oo. Wow. Vay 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 vay. Al. Kırdın kırdın prens. İşime yaramadı galiba ya. Oha bu abi. Be Allah. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Hop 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 hop. Bir dakika sakin ol. Şampiyon neyse alsın bakalım. Bak bak bir daha attı. Şuraya bak. Lan terbiyesiz ya. Yok artık. Vallahi billahi. Bu ne oğlum? Ne yapıyor lan bunlar? Aa çok kötü bir. Çok kötü. Oo selamünaleyküm. Vallahi bu bizim Arap galiba, evet. Tamam olsun bakalım, sıkıntı yok. Vallahi dur bakalım niye böyle oldu? Diğer e, diğer hesabımda çok farklı saldırı metodu oluyor. Bu bayağı iyiymiş.
Ona şuradan prens atalım. Büyük ihtimal ona takviye yapacak. Hemen şuradan da şunu atalım. Takviyeyi devam ettirelim. Biliyorum e, prensi denemek biraz kötü oldu. Hemen hava birimine hava birim. Bu arada hava birimle alakalı kart yok ki abi. Hepsi yüksek. Şeye ejderi çıkar. Ne oluyoruz ya? Oho baba ne yap? Moruk bu ne yapıyor lan? Ya var ya oralar karıştı karıştı. Oralar fe, al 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 sana. Hemen şunu da gönder abi. Alacağız alacağız. Alacağız patron. Son otuz saniye indir moruk indir moruk indir moruk indir. İndir takviye yap. Takviye yap. La oğlum köyü aldık lan. Vallahi hadi hadi aldık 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 kanka aldık. Adam şoktadır ha. Bu ne oğlum diyecek. Kaç tane ne attım böyle ya. Şunu hemen şunu yolla. Şunu hemen gönder. Of. üç dört. Şunu hemen gönder. Hadi. Hadi. Oho pampa yapma. Tamam. Lan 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 lan. Aha aha aha. Aha şunu oyala hemen. Oyala şunu. Oyala. Vur onu vur vur vur. Vur vur baba vur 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 vur. Allah belanı. Allah yapma. Hadi hadi oyala şunları oyala şunları. Çık o. Aha geldi. Hadi hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Yıkacaksın onu yıkacaksın. Oyala. Oh be. <laughs> Yavrum benim. Oğlum Türk işte oynuyorsun. Türk iş. Şakir bak. Şuraya Türk bayrağını görüyor musun? Bak bak Türk bayrağını. Ha, gördün değil mi? Aferin. Tamam çıkalım. Hakikaten zorlandım ya. Ama farklı bir şeyle oynadım. Ee, beş taşı almayacağım. Alayım neyse şu eks... Lan lan başladık ya. Tüh. Neyse. Bir tane daha savaş yapalım. Bol şans diyor. Hemen ona da şöyle teşekkür edelim. Ona da bol şans dile- dileyelim. Abi hiç sevmediğim hareketi yaptı ya. Al. Görmüyor değil mi? Ha. Tamam şu yavaş gidiyor. Ş- Şövalye çok iyi aslında. Yavaş gittiği için. İyi ama burada şey yok. Allah Allah. Hadi şeye gelsin. Heh. Hava birimi çok kötü bende. Çok kötü bir hava birimi var. Hani şey yok ha. Şunu atalım. Bir tane ejder var havadan. Genelde hepsi yer olduğu için.
Ama bu kartları denemeyin ha. Bu kart düzenlemesi, ben antrenman yapıyorum ki diğer e, hesabımda ki bayağı etkiliyim. E, diğer hesabımda biraz daha e, iyi gidiyorum. Yani kapışabiliyorum, savunma yapabiliyorum. O da gayet iyi oluyor. E, ne yaptın şampiyon sen şimdi? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hemen fazla atmayalım ki. Tamam, bekleyelim. Tamam, onu attı. Hemen şuraya takviye yapalım. Şunu gönderelim. Bir de hava, bir tane hava atalım. Havadan gitsin. Tamam. İkilik gönder. Ya kartları ezberle, e, ezberleyelim var ya. Vallahi diyorum sevgili dostlar, Türkiye o ilk sırada bizim Türkler olur. Şu an bizim Türkler fazla önemsemiyor bu oyunu. Sadece e, benim gibi lay lay lom havasında gidiyor. Ya onu da zaten ilk yirmide görebilirsin. Tamam, bekleyelim. Şu ona şunu gönderelim. Ya bunun işi daha zor bu arkadaşın da. Şimdi tamam, hemen şuraya şunu yapalım. Şunu gönderelim. Ee, ölüm vuruşu yapalım mı buna? Ölüm vuruşu yapalım hadi. Ölüm vuruşu yapalım. Al, hangisini alıyorsan al. Ellemeyeceğim. Sağdan soldan nereye atarsan at. Ben buradan böyle böyle. Tamam. Ah, bu da bilmiyor ki, oynamasını bilmiyor bu da. Vallahi bilmiyor. İşi zor, bitti. Ah. Bunun da işi bitti sevgili dostlar. Bu da kolay oldu. Ama ilk hani ilk start yaptık ya, az kaldın kaptırıyorduk var ya. Atıyorum öylesine bak. Öylesine atıyorum. Öylesine atıyorum. on üç saniye. Alacaksın. Al al. sekiz saniye. Uzamaya mı gidecek? Yok. Al. Al. Vur. Son bir saniye. Hadi be. Ana binayı indirdin mi? Ben biraz e, gevşedim açıkçası. Tamam. Ee, aldık. Tamam. Geri dönüş yapalım. Şuradaki eksi on beşi düzeltelim. Ee, onu şöyle hemen bir tane alalım. Eksi ona düşsün. Şuradan da büyük ihtimal taş gelecek bana. Kaç geldi? Aa, bir şey geldi. Bir dakika. Vallahi çok hızlı yaptım. Bir şey geldi. Hemen bakalım. Ne geldi? Ee, vallahi bir şey geldi gibi geldi bana ama ben mi yanlış gördüm? X öfke var mıydı ya?
Vallahi bir şey geldi gibi geldi ama neyse videoda bakarım, öyle bir bakayım ne geldi öyle. Hızlı hızlı yaptım. Genelde bir şey gelmezdi ama. Tamam neyse. Dostlar ee, şimdilik bu kadar videonun hani teferruatı. Ee, bunun e, farklı böyle e, sınırsız tabiri kullanmayacağım. E, o tarz şeyler gelirse ki geldi yanlıktan kendi benim grup sayfam var zaten. Orada e, onu paylaşırım. Şu an böyle bakıyorum yok yani, bilginiz olsun. Soran arkadaşlar oluyor. Ama bu, e, bu kanalda öyle bir şekilde yayınla, yayınlamayacağım. Onu da söyleyeyim, şimdi böyle diyorum, Türkçe konuşuyorum ya. Tamam, bizi bizden başka kimse anlamaz. Ama işte bizden, bizim aramızda bazıları e, bazıları tabiri caizse yalakalık yapacaklar ve oraya gidecekler, söyleyecekler. İşte bak böyle böyle yapıyor diye, tamam mı? O açıdan onu da şifreli konuşacağım artık. Ya valla nasıl bir e, YouTube'da YouTube'da hani özgü, özgür içerik falan diye bir şey yok yani, bilmiyorum. Çünkü bir kere elli sekiz bin aboneden e, hiç sormadan soru sorması direkt kanalı kapattırar. O açıdan problemler yaşadım ama bu kanalda öyle o tarz şeyler yayınlamayacağım. Ama e, nasıl yaparız bilmiyorum ama onun içinde bir çalışma var açıkçası. Elimde birkaç böyle bilgi var. E, sizin hani rahat bir şekilde, e, daha bir rahat bir şekilde böyle para vermeden e, bir şekilde birkaç e, me- bilgi var onu ama paylaşamıyorum işte. Yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Kusura da bakmayın. Evet sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların beğenmesi, beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. İki tane şey gelmiş ya. Bu nasıl geldi? Vallahi billahi. Supercell kanalım kapandı ya, bana jest mi yapıyor? Ne yapıyor? Benim takip ediyor bu adam. Al oğlum senin kanalı kapattık, sana hediye mi diye. Allah Allah.
Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya.